Merhaba sevgili yükselen boğa burçları, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde burcunuzun beş derecesinde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulması yorumlarım için hoş geldiniz. Ee, Ankara esas alınarak çıkartılan haritaya göre tutulma saati yirmi üç yirmi dört. Ee, teknik detayları da kapsayacak şekilde ülkemizin alacağı, e, dolayısıyla hayatlarımıza yansıyacak etkileri de başka bir videoda anlattım. Dilerseniz onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. E, tutulma ben dediğiniz alanda gerçekleşecek. İmajınız, toplumda bıraktığınız ilk intiba, genel sağlığınız, hayatınıza yön veren genel motivasyonlar bu alandan, e, öngörülüyor ve yükselen, e, eviniz burası ki, e, alacağınız etkiler bu konularla ilgili gündemlerin kapanışlarına yönelik olacak. Değişmekte, değiştirmekte direnç gösterdiğiniz, e, bu başlıklardan biri varsa artık eylem zamanı diyecek size tutulma bunlar için. Tutulma aksının diğer ayağı ise eşiniz, ortağınız, e, avukatınız, danışmanlık yaptığınız ya da vekalet verdiğiniz diğer figürlerle olan ilişkileriniz ve bu ilişkilerde kendinizi nasıl ortaya koyduğunuzla ilgili son bir buçuk yıla yayılan gündemlerle edindiğiniz tecrübeler, bunlardan nasıl dersler çıkardığınızla ilgili kendinizi sorgulayacağınız gündemler getirecek bu tutulma sizlere. E, tabii hepinizin bu konulardaki e, eylemleri, seçimleri ve harita yerleşimleriniz birbirinden farklı. E, dolayısıyla e, hayatta yürümeyi seçtiğiniz yol, e, potansiyellerinizi e, görmeyi seçmeniz ya da bunları görmezden gelmiş olmak e, hepiniz için e, farklı e, gelişiyor. Dolayısıyla e, bu bahsettiğim figürlerle, bu kişilerle, bunlar e, eş, ortak, avukata ek olarak danışanlarınız, e, rakip, e, size açıktan rakip olanlar, açıktan düşmanlık eden kişiler de olabilir. Son bir buçuk yıl içerisinde e, ilişkilerinizde, bu kişilerle ilişkilerinizde e, etik davranışlar içinde miydiniz? Etik mi e, yaklaştınız? Adalet anlayışınızı ne ölçüde yansıttınız e, kişilere, olaylara? Gelişiminize, başarınıza bu kişiler ne ölçüde katkı sağlamış olabilirler? Sizin için doğru figürlerle mi yürüyorsunuz hayat yolunuzda?
Kendinize ne kadar değer, değer veriyorsunuz, e, sağlığınızı ne kadar önemsiyorsunuz, yeteneklerinizi keşfetmek e, ve onları, var olanları da geliştirmek için e, nasıl eylemler içinde oldunuz? Daha farklı bir yerde olmalıydım e, ama şöyle oldu ya da böyle oldu şeklinde cevaplar mı e, veriyorsunuz bu sorunuza? E, tabii bir bakıma bu soruyu soruyor olmanız aslında farkındalığınızı gösteriyor. Sadece buradaki e, ama dediğiniz, e, cevap verdiğiniz e, şeyler kendinizi e, durdurmak adına e, kendinize engel olduğunuzu e, idrak etmeniz gereken konular aslında. Dolayısıyla bu konuların sonlanması gerektiğine dair e, gündemler getirebilir size tutulma. E, bunlar dışında e, bir buçuk yıl dedim, son on sekiz e, ayda e, kazandığınız farkındalıklarınız, e, hayatınızda artık size hizmet etmeyen kişileri, e, olayları hayatınızdan çıkarmanıza sebep olmuş olabilir ve bu önümüzdeki e, altı ay e, süresince de yine e, bunu gerçekleştirmeyenler artık hayatlarından kendilerine hizmet etmeyen kişileri, olayları e, çıkartacaklar. Evlilikler e, bitmiş olabilir, uzun ilişkiler e, bir sürünceme içindeyse artık e, o ilişkide kendinizi e, var hissetmiyor olabilirsiniz. Bu yüzden bitirmeyi seçmiş olabilirsiniz. Ortaklıklarda da aynı şekilde. E, ve önümüzdeki süreçte de bir altı ay kadar bu etkiler dediğim gibi devam edecek. E, bununla birlikte tutulma alanında e, Jüpiter tutulmaya eşlik ediyor olacak. Sizleri zaten on altı Mayıs'tan bu yana e, çevre ilişkileriniz, bağlantılarınız yoluyla destekliyordu. E, yıl sonuna kadar retro e, hareketi devam edecek. yedi Eylül'de e, başlamıştı retrosu. Dolayısıyla retro bitimi hemen sonrası ya da öncesi ve bu süreçte eğer gelişim için mücadele ettiyseniz, etik olduysanız, yeterli zamanı buna ayırdıysanız, yani bir mücadeleniz varsa ortada, Jüpiter size tutulma etkileriyle beraber ödüller getirebilir. Yeni ortaklıklar, yeni bir ilişki, ciddi bir ilişki ya da süregelen bir aşk ilişkinizi ciddiyete taşımak, evlenmek, danışmanlık yapmaya başlamak sizin için mümkün olabilir.
Bu fırsatları, destekleri görmeye, görme konusunda e, algılarınız e, açık olsun. Tabii e, seçimler, hak edişler de burada devreye giriyor e, olacak. Etik davranmanın, mücadelenin yanında. Tutulma e, alanına Jüpiter e, içinde bulunduğu olayları, durumları e, abartı şeklinde büyütebilen bir etkiye de sahip olduğu için Mars'la e, bir egzat açısı olacak. E, Akrep Mars'ı ve Merkür e, Güneş'in bulunduğu alanda Akrep Burcu'nuzda, yani tutulmanın karşıt aksında kavuşumda olarak Jüpiter'e bir egzat açı e, yapacaklar. Dolayısıyla manipülatif e, konuşmalara, davranışlara maruz kalabilirsiniz. İğneleyici sözler. E, bunlar da sizi e, gergin e, yapacaktır. Zaten tutulmanın e, doğasında gerginlik var. Jüpiter'in orada olması, Mars'ın Akrep'te Merkür'le buluşması, bu etkiler gerginliği tırmandırıcı unsurlar. Dolayısıyla e, sakin, sağduyulu yaklaşmalı e, ilişkilerinizi e, ve krizleri, olası krizleri bu şekilde e, sakin bir şekilde yönetmelisiniz. E, bu arada e, gerginlikler dedim. Belki intikam duygusuyla gizliden hareket eden, e, ayrılmayı kabullenemeyen eski bir partner, bir e, eş e, sizin için biraz e, riskli e, gerginlikler ya da şiddete kolay evrilebilir süreçler, süreçlere sebep olabilir. Tabii herkes bunu yaşayacak demiyorum. Sadece temkinli olmak adına bu var olan olasılığı e, söylüyorum. E, bu şekilde e, gündemlere açık olanlarınız önlemlerini alsın diye e, tedbirli olacağız. E, ama e, tedirgin olmaya gerek yok. Sadece böyle bir olasılık olduğunu e, bilin diye söylemek istedim. Sosyal medya tabanlı bir işinizle, projenizle e, ilgili de e, destek bulabileceksiniz. Yaratıcılığınız da bu dönemde yüksek olacak. Projeniz kalıcı sağlam bir iş halini e, alabilir. E, güzel bir kazanç getirecek bir unsur olabilir hayatınızda. Bununla birlikte e, artan sorumluluklarınız, evlilik ve e, ortaklıklarda biraz e, sorunlar gündeme getirebilir. E, gerginlikler artabilir bununla da ilgili.
Belki zaman ayıramamanız sebebiyle. Kariyerinizin gelirleriyle de ilgili yine sağlam destekler alabileceğiniz gibi gruplar, sosyal ilişkilerinizde sağlam bağlantılar, zamana yayılan kalıcı dostluklar inşa etme fırsatları sizi bekliyor diyebilirim önümüzdeki altı aylık süreçte. Sosyal medya, sosyal çevreden gelebilecek aşklar da mümkün. Sadece orada bir Neptün Venüs karşıtlığı, bunlara çok fazla ilk etapta yani hemen çok büyük anlamlar yüklememeniz konusunda bir uyarıda bulunabilirim. Çünkü Uranüs'ün içinde olduğu, pardon Neptün'ün içinde olduğu şeyler biraz flu olabilir. İyi anlayıp dinlemeden dediğim gibi çok anlam yüklememek faydanıza olacaktır. Plüto ve Kuzey Ay düğümü karesi, kare açısı var. Bu da akademik kariyerinizle ilgili yüksek öğreniminizde, reklam, tanıtım, promosyon işleri yapıyorsanız, fuar organizasyonları, yayıncılık, dağıtım konuları gibi işlerle uğraşıyorsanız, yurt dışı ile ilgili olup vizyonunuzu da geliştirmeye yardımcı olacak uzak yolculuklar, seyahatlerle ilgili yerleşim, okul kabulleri, eğitimler, dış ticaretle ilgili alanlarınızda başlarda sizi üzen, yoran, gerginlik verici, yorucu etkiler olsa da yeni bir yaşam planı, yeni deneyimler için tetikleneceksiniz görünüyor sevgili boğa burçları. Yaşanacak sıkıntı eski sistemin yıkılmasına dair olacaktır. O süreçte gerginlikler, sıkıntılar olabilir. Beraberinde gerekli dirayeti de size getirecek aslında bu etki. Yıl sonuna kadar bu işlerinizi hızlandırmak faydanıza olur ve sağlığınızı da bağışıklığınızı kuvvetlendirmek yoluyla e, korumanız gereken bir dönem e, başladı sizler için. E, on dört Ekim'de güneş tutulmasıyla başladı. E, bir buçuk yıllık bir dönemde sağlığınız, yaşam koşullarınız, yaşam kaliteniz, günlük koşuşturmalarınız bir buçuk yıl boyunca sizlerin gündemleri olacak. Tutulmalar artık o e, konularınızda e, olacak. Dolayısıyla e, bağışıklığınızı kuvvetlendirmeniz e, yeni dönemdeki işlerinizde, koşturmacalarınızda e, sizin için önemli bir unsur teşkil e, edecek. Ayrıca e, bu alanda edindiğiniz kazanımlar e, önümüzdeki yirmi yıl e, Plüto Kova döneminde kullanacağınız, destek bulacağınız e, des- faktörler e, olacaktır. E, bunların dışında e, Venüs ile Uranüs'ün, yine Venüs ile Jüpiter'in e, olumlu e, açıları, çocuk haberi, yeni bir aşk, Yatırım projeleri, yaratıcılıklarınızla görünür olmanızla ilgili sürpriz gelişmeler, fırsatlar getirebilir size. Uranüs'le olan konularda da daha sonradan sizi şaşırtacak, daha doğrusu yanıltıcı etkiler barındırabilir. Önce çok cazip gelebilir bu projeler, aşk gibi konular. Sadece iyi analiz ederek bir adım atmanız gerekiyor bu noktada. Uranüs'ün böyle bir etkisi var. Özellikle spekülatif konularla ilgili dikkat etmeniz yerinde olur. Bir pişmanlık etkisi barındırır Uranüs gezegeni içinde. Dolayısıyla sonradan keyfinizin kaçacağı bir iş olmasın. Başkalarından gelen kazançlarla ilgili ya da kendi kazandığınız, kendi emeğinizle kazandığınız parasal kaynaklarınızı korumak ya da yatırıma dönüştürme amaçlı gelebilecek, özellikle de tanımadığınız kişilerden manipülatif, yanıltıcı fikirlerden kaçınmanızı öneriyorum. Paranıza sahip çıkmanız şu önümüzdeki dönemde çok önemli olacak. Para çıkışlarınız artabilir, borçlanmalarınız da artabilir. Bunların dengesine dikkat etmeniz yerinde olacaktır. Sizler için ay tutulması etkileri bu çerçevedeydi. Barış, huzur, mutluluk ve koşulsuz sevgi diliyorum her birinize. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.